Merhabalar. Bu videoda sizlere online deneme satın alma ve denemeye girme aşamalarını anlatacağım. Öncelikle sınavdasonuç.com adresine giriyoruz. Bu adreste ilk sırada online deneme satın al butonu var. Buna tıkladığımızda bizi sipariş sayfasına yönlendiriyor. Sipariş.sınavdasonuç.com. Burada güncel sınavlarımız ilk sayfada gözükmekte. Bu sınavlardan girmek istediğinizi önce satın almanız gerekiyor. Satın al butonuna bastığınızda örneğin ben LGS denemesini satın almak istiyorum. Satın al butonuna bastığınızda denemenin detayları karşımıza çıkıyor. Başlama bitiş tarihleri, hangi tarihlerde girebileceğimiz, nasıl girebileceğimiz konuları burada özetlenmiş. Bireysel olarak satın almak istediğimiz için bireysele basıyoruz ve bizi ilgili bölüme atıyor. Burada bilgilerimizi düzgün bir şekilde girmemiz gerekiyor. İl ve ilçemizi seçiyoruz. Okulumuzu seçiyoruz. Sınıfımızı seçiyoruz. Mezun öğrenciler de yine 12. sınıfı seçebilir. TYT, AYT sınavları için 8. sınıflar 8. sınıfı seçmeli. Sınıf şubemizi seçiyoruz. Okul numarasını giriyoruz. Kimlik numaralarımızı giriyoruz aynı şekilde. Kimlik numaralarımızın doğru olması gerekir fatura bilgileri için. Telefon numaramızı ve adresimizi giriyoruz. İl ilçe kısmını değiştirmeyelim. Sadece buraya manuel olarak adresimizi yazalım. Gizlilik politikasını okudum sekmesini işaretledikten sonra ödeme butonuna bastığımızda bizi ödeme sayfasına yönlendirecek. Burada kredi kartı bilgilerimizi girip onayladıktan sonra güvenli alışverişimizi yapabilir ve siparişimizi vermiş oluruz. Siparişiniz onaylandı mesajını aldıktan sonra artık bilgileriniz sisteme düşmüş olacaktır. Sınavın başlama tarihinde online.sınavdasonuç.com adresine giriş yapıyoruz. Biz sipariş verdiğimiz için kaydolmamıza gerek yok. Sisteme bilgiler otomatik olarak kaydolacaktır. Dolayısıyla sisteme giriş yap sekmesine geçiyoruz. Burada kullanıcı adı olarak telefon numaramızı yazıyoruz. Başına 0 koyarak 0.
Şifre ise yine telefon numaramızı başına 0 koymadan yazıyoruz bu sefer. Ve sisteme giriş yapıyoruz. Sisteme giriş yaptığımızda satın almış olduğumuz sınavların listesi karşımıza çıkacaktır. Buradan girmek istediğimiz sınavı seçiyoruz. Sınava girmeden önce yönergeler, dosyalar sekmesine bastığımızda sınavla ilgili bilgileri görmüş olacağız. Ayrıca sınavın PDF'ini de bu bölümden indirebileceksiniz. Sınava giriş yap dediğimde sadece A kitapçığı tanımlı olacak sınavda. Sınava giriş yap dediğimizde sınav soruları ve testler karşımıza çıkıyor. Buradan çözmek istediğimiz testi seçip sağ tarafta işaretlemelerimizi optik forma yapıyoruz. Soru numarasına bastığımızda ya da yukarıdaki ilerle tuşuna bastığımızda sorular değişecektir. Burada sorular gözükmüyor ama siz girdiğiniz sınavda soruların resimlerini görmüş olacaksınız. İşaretlemelerimizi yapıyoruz. Diğer testleri de aynı şekilde işaretleyip bitirdiğimizde sınavı bitir diyoruz. Sınavı bitir dediğimizde doğru, yanlış ve netlerimiz karşımıza grafik olarak çıkacak. Tekrar geri tuşuna bastığımızda yine sınavlarımızın olduğu listeye gelmiş olacağız. Daha sonra sınav bitiminde eğer değerlendirme yapılırsa, değerlendirme yapıldıktan sonra aynı şekilde girdiğimizde sınav sonuçlarım kısmında biz sonuçlarımızı görmüş olacağız. Karneyi görmek istediğimizde karneyi göre basıp buradaki ayrıntılı analizi görmüş olacağız. Karneyi indir dediğimizde ise yine karnenin PDF'ini indirebileceğiz.